Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de Batman Arkham City'de Catwoman ile bir oynanış sunmak istedim sizlere. Ben çok zevk aldım Catwoman'dan. Biliyorsunuz Arkham City ile alakalı bir video çekmiştik. Bu videoda birazcık onun devam niteliğinde olsun. Ee, GOTY Edition'da Catwoman olarak da oynayabiliyorsunuz. Bu da gerçekten ee, farklı bir oynanış tarzı sunmakla beraber hem combo seçeneklerini arttırıyor hem e, farklı, yani Batman oyununda farklı bir karakterle oynamak sizleri daha e, hoşnut hissettiriyor.
What the hell is she doing here? Go on, cat. Run away. Hide like a little bitch.
Tabi e, ayrıca ekstra bu GOTY Edition'da D L C'lerle Robin ve Nightwing karakterleriyle de oynama şansı buluyorsunuz.
I thought you were supposed to be scary, cat.
Belki ilerleyen zamanlarla da onlarla ilgili de bir video çekeriz.
Get down here.
Şimdi ee, bir o komboları size göstermek isterim.
Come down here and let me kick your shiny butt. Come on, there's a fight.
Gerçekten Catwoman da bayağı atletik. Özellikle bu kırbacıyla bence buradaki herkesi alır. <laughs> Ee, gerçekten bu oyun tüm karakterleri inanılmaz derecede güzel yansıtmış bir oyun. Tabi bu evreni bilmeyenler için de karakterlerin öykülerini okuyarak evrende ilerlemek daha da mutluluk verici oluyor. Oyunun bu mekanizması da çok iyi. Zaten e, Batman Asylum'daki o dövüş mekaniklerinin üzerine kat kat koyularak bu oyun ortaya çıkıyor. E, ve gayet de tatmin edici bir oyun olmuş bence. Şimdi e, biraz şöyle şehirde dolaşmak istiyorum.
Who let Catwoman in here?
Gel bakalım. Evet, Catwoman'ın bayıltması da böyle. Batman'den farklı. Zaten her karakterin kendine özgü bir e, combo sistemi var. Bu da güzel. Yani Robin ve Nightwing'de de bu geçerli. Catwoman'ın da Batman'le olan öyle bir güzel bir kötü ilişkisi bu oyuna da güzel yansıtılmış. O da güzel. Şu anda sadece kırbaç var bende ekipman olarak. Hatta şu anda bulunduğum görevde şöyle de bakacak olursak ee, evet, ekipmanları almaya gideceğiz. Şu anda sadece kırbaç olarak bir ekipman var.
Ama bu bile yeterli. Yani ekstradan bir ekipmana bile aslında Catwoman'ın ihtiyacı yok bana sorarsanız. Ee, şöyle birazcık şehirde dolaşıp çok da videoyu da uzatmadan bitirmek istiyorum. Yani ee, çok stabil bir oyun. Tüm karakterler için bu geçerli. Catwoman'ı da gayet güzel yapmışlar. Şöyle zaten ee, Asylum'dan bu yana harita inanılmaz genişlemiş Arkham City'de. Tabii Batman Arkham Knight'ta daha da büyük bir harita olduğunu biliyoruz. Bu arada böyle e, zıplamalarınızı işte size güzel, çok güzel, çok erken vesaire gibi, kusursuz, çok erken, çok güzel gibi böyle yönlendirmeler de yapıyor. Batman'in amblemini gördük.
Penguin is worse. Take over.
Catwoman olarak da böyle etrafı dedektif modda inceleyebiliyoruz. Ee, şuraya da
Well, how are we supposed to find out where she lives anyway?
Two-Face said she lives somewhere near here.
evet. Fakat ee,
So what? How does he know?
How am I supposed to?
sanki silahlı mı bir tanesi?
I, I don't question the boss. You shouldn't either.
Evet, silahlı gibi sanki.
I know, I know. Well, how come he's so pissed all of a sudden anyway?
Vay. Çok güzel.
Oh, I don't know. Maybe it's because Catwoman left him hanging over that acid tank.
Gerçekten çok iyi. Ama şurayı, şunu ilk önce almak
Really?
Yeah.
istiyorum.
Your mom is yeah! Nice when I'm
Gerçekten Catwoman'ı cidden güzel yapmışlar ya. Çok keyif alıyorum şu anda. Ee, Batman'in komboları da güzel ama Catwoman da ayrı bir güzel. Evet, burada da zaten bir kedi de var bu anda. Evet, hırsız görüşü. Dedektif modundan <laughs> ziyade hırsız görüşü. Tabii.
Mm, it's good to be home.
Evet, evimize geldik. Kediler biraz da ondan. Hı, ekipmanlarımızı aldık. Neymiş? Dikenli demirler. Hmm, bu çok iyi. Güzel de bir ekipman. Evet, bolalar.
Okay, Selina, time to find Ivy.
Ekipmanlarımız genişledi.
Let's hope she's forgiven me. Of course she has. She wouldn't hold a grudge.
Oo, çok güzel.
I used to play down this way when I was a kid. Place hasn't really changed much.
Burada birileri varsa deneyebiliriz bunu aslında.
Catwoman! She's here!
Şöyle yeni şeyleri de deneyelim mi?
Someone's fighting over here!
Bu yeni ekipmanlarla işimiz daha da kolay olacak diyerekten videomuzu sonlandırıyorum. Ee, ilk videoda tavsiye etmiştim. Bu videoda da tavsiye ediyorum. Belki Robin ve Nightwing'le de bir video çekebilirim. Ana hikayede ilerlemeye devam edeceğim ben. Gerçekten ee, sizleri uzun süre <laughs> asosyal yapabilecek bir oyun. Herkese güzel, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.